Dilerim, özür dilerim. Yayın dondu bir saniye. Hemen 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 hemen. Sorry sorry. Tamam aramayın kardeşim. Evet, hoş geldiniz. Durun arkadaşlar, daha doğmadım. Daha henüz doğmadım, bekleyin. Daha doğmadım. yirmi dakikam var doğmam için. Biraz dondu, güvenlik aradı da kusura bakmayın. Söyledim güvenliğe de arama kardeşim doğum günüm diye. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Arkadaşlar girenler çift tıklayarak girerse çok mutlu olurum. Güzel bir rekorla bitirelim yayını bence bugün. Geç kaldım mı? Hayır. Tam olarak yayını açalı bir dakika oldu. Buğra'cığım teşekkür ederim hediye için. Huh. Arkadaşlar henüz yirmi beş olmadım. Bekleyin ha. Aylardır yayın açmıyorum ben. Yayın. Aylardır yayın açmıyorum. Heyecanla şu anda heyecanla yayın yapıyorum şu anda gerçekten. Ben de çok özledim. Nurdancığım teşekkür ederim. Arkadaşlar hediyeleriniz için teşekkür ederim. Yayın yapmaya yapmaya yayın yapmayı unutmuşum ya. Gül teşekkür ederim. Nur Kuşkom teşekkür ederim. Arkadaşlar bugün benim doğum günüm. Üstümdeki tişört tanıdık geldi mi? Büşra teşekkür ederim. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ee, yirmi dakika sonra doğum günüm olmuş olacak. Birlikte kutlayalım diye buradan yayın açayım dedim. Talha teşekkür ederim. Hediyelerin için. Oo, pasta hediyesi. Lan ne oluyor bu hediyeler? Bugün özel mi? Biz hep seninleyiz. İyi ki doğdun reisim. Ya. Allah'ım eriyorum şu an. Daha doğmadım ama. Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkada da hediyeler var. Ee, gelen hediyeler. Bunları hep birlikte daha ben açmadım. Hiç bilmiyorum içinde ne olduğunu. Hep birlikte bakıp açacağız. O yüzden heyecanlıyım. Ama önce bir yirmi dakikanın geçip doğum günümün olması gerekiyor. Nurdan teşekkür ederim. O hediyeden bir tane daha atar mısınız şu doğum günü pastası hediyesi? Üfleyince sönüyor mu? Scott teşekkür ederim. Evet çift tıklayın arkadaşlar. Bakın burada size sürprizim de var. Gel buraya. Of. Bıçım.
Ne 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 ne. Allah çek şuraya. Hop. Evet, hoş geldiniz. Yiyeceğim seni, git. Git yoksa yiyeceğim. Koş. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar, hoş geldiniz. Şimdi ilk başta bir yazdıklarınızı okuyayım. Birazcık hasret giderelim. Çünkü ben bayağıdır yayın açmıyorum. Bayağıdır yayın açmadığım için de sizi gerçekten özledim. Bugün de doğum günüm özel. Normalde başka bir planlar vardı. Ben hepsini iptal edip yayını sizle birlikte yapmayı seçtim. Ne oluyor? Ha. Soli balonla oynuyor. Patlayacak şimdi ya. Neyse. Hoş geldiniz. Türkçe pop açayım mı? Açtım. Bu ne ya? Miş miş falan çalıyor ya. Hayır ya. Ben iki bin yirmi dört Türkçe pop istiyorum. Asla böyle şarkılar istemiyorum. Evet, hoş geldiniz. Cemoş nerede? Arkadaşlar Cemoş birazdan gelir. Cemoş birazdan gelir. Bana pasta almışlar ama üstüne ne yazdığını daha okumadım. Sürpriz. Şu an onu merak ediyorum. Evet. Geç mi kaldım? Hayır arkadaşlar, daha on dakika bile olmadı yayını açalı. Gelen altı bin kişiye çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Müberra Nur teşekkür ederim. Böbüş teşekkür ederim. Böbüşüm. Saçım nasıl olmuş? Hepiniz teşekkür ederim. Arkadaşlar hediyeler için çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Canımsınız. I love you. Şarkı söyle. Tam söyleriz bugün. Bugün gitarla bir şarkı söyleme zamanı patlar. Mira teşekkür ederim. Arkadaşlar hoş geldiniz. Kolyene bakayım. Arkadaşlar böyle şeyler atmayın. Güzel şeyler atın. Şöyle bir kolye. Bunu hatırlıyor olmanız lazım galiba zaten. Story atmıştım. Yeni şarkı gelecek mi? Yeni şarkı bu ayın ortasında ya da sonuna doğru geliyor olacak. Oha, hediyeye bakın. Heyecan bastırıyor. Son on beş dakika kaldı doğum günüme lan. Doğum günüme on beş dakika kaldı. Hediyeleri açacağız daha. Allah'ım çok heyecanlıyım. Neler geldi acaba? İlayda teşekkür ederim hediyen için. Çok teşekkürler. Derya çok teşekkür ederim.
C S F C Official teşekkür ederim. Nurdancığım teşekkür ederim. Bayağıdır yoktun, özlettin kendine. Ben de çok özledim inanın. Biz hep seninleyiz. İyi ki doğdun reisim. Doğum günün kutlu olsun. Müberra Nur teşekkür ederim hediyen için. Abi İran'dan selam. İran'a kocaman selamlar. Furkan Fettah'la reisim teşekkür ederim. Canım kankim. Kral geldi. İyi ki doğdun, doğum günün kutlu olsun. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Çok teşekkür ederim. Mehmet C T L teşekkür ederim hediyen için. Çok sağ olun arkadaşlar. Hediyeler için çok teşekkür ederim. Düşünmeniz bile yeter. Atmasanız bile olur. O kadar diyeyim. Ama bugün şu an doğum günüm. Ne yapıyorsun söyle be? Her an bir şey olacakmış gibi hissediyorum ya. İmen teşekkür ederim. Kaçırdım az önce. Hediyeleri, ka- hediyeleri kaçırdım. Cellat'ın Betül teşekkür ederim. Arkadaşlar son on dört dakika kaldı doğum günüme. Gelen on bin kişiye çok teşekkür ederim. Yayını açalı daha on on beş dakika bile olmadı. Çok iyi gidiyoruz. Huh. Her zaman her yerde bilmem ne Cellat Reis. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Aga teşekkür ederim agam. İyi ki doğdun. Arkadaşlar henüz doğmadım. Birazdan doğacağım. on dört dakika sonra doğacağım tam olarak. Eva gelir mi? Valla Eva'nın da bir sürprizi var. Eva'yı da bekliyoruz. Bugün sürprizler çok. Bol. Bir saat, bir buçuk saat dolu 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 doludur bir yayın geçireceğiz yani. Bakın anlatıyorum. Doğum günümü kutlayacağız. Nurdan teşekkür ederim. Şurada hediyeler var. Tek tek onları açacağız. Kimler ne hediye almış onlara bakacağız. Sonracığıma Eva'yı yayına alacağız. Gitarla şarkı söyleyeceğiz. Daha da bilmiyorum. Bakıp göreceğiz. Ben de heyecanlıyım. Arkadaşlar üstümdeki şeyi hatırladınız mı bu arada? Özel giydim. Bugün özel giydim. Böyle eskiler bana bir şey yapsın, çarpsın suratıma diye giydim. Evet. Evet. Abi benim de beş Haziran doğum günüm. Doğum günün on üç dakika sonra birlikte kutlarız canım içi. Bu kim? Esra teşekkür ederim hediyen için. Arkadaşlar çok sağ olun. Brandon akımı istiyoruz. Daha bitmedi mi? Fıkra Reis teşekkürler. Cemre gelecek mi? Arkadaşlar onlar şu an bir şey yapıyordu, ben anlamadım. Bir sürpriz bir şey var galiba. Tam anlamadım ama. Geçen sene nasıl kutlamıştın? Geçen sene nasıl kutlamıştım? Geçen sene birlikte kutlamadık mı arkadaşlar? Geçen sene doğum günümü birlikte kutlamamış mıydık? İmkansız. Kesin birlikte kutladık. Yok mu? Hayır evet diyor. Hayır mı evet mi arkadaşlar? Evet evet yayında kutladık. Yayında kutladık yayında.
Son on iki dakika. Allah'ım Allah'ım. C C teşekkür ederim. Hayatım. Bugün özel ne kadar çok şey varmış. Vallahi ne çok şey varmış. Bugün çok heyecanlı bir yayın ya. Kral geri döndü. Biz hep seninleyiz. Doğum günü kutlu olsun. Reis. Kutladın sonra bir yere gittin. Ha doğru. Doğru hatırladım. Doğru. Adam. Etkileşim ipuçlarını görmek için sağa kaydır. Yayını açalı tam tamına on dakika olmuş arkadaşlar. on dakikada on üç bin kişiyiz. Teşekkür ederim. Bugün gerçekten güzel bir yayın olacak. Bu arada çift tıklamayı unutmayın. Ekrana on kere çift tıklayanları zaten burada biliyorsunuz kalp çıkıyor, görüyoruz. Haberiniz olsun. Cellat'ım Betül teşekkür ederim. Bir şey yaklaşıyor efendim. İyi ki doğdun Cellat abi şimdiden. Ah be okuyamadım gülüm. Eskişehir zamanları geldi aklıma. Bunu Cemre yapıyor. Başka ablam yapıyor olamaz bunu. C C teşekkür ederim. Bak işte. Allah'ım Allah'ım. Oo bu ne? Nazlı teşekkür ederim hediyen için. Bak ya şuradan yaptıklarına bak ya. Terbiyesiz.
Kayıtta değil.
Arkadaşlar buldum.
Kayıtta değiliz değil mi? Kayıtta mı?
Ne yaptın ördeğin kafasına?
Ördeğin kafası koptu.
Oh. Ya ağam bizimle eğleniyor ya. Neyse son on dakika. Oh ördeğin kafasını parçalamış atmış bana arkadaşlar, şuna bakın ya. Bu gerçekten canilik. Furkan Demir teşekkür ederim. O gelecek şimdi, neyi bekliyor bilmiyorum ama.
İyi ki doğdun Cellat abi. Şimdiden benim de yaşım on altı. Benim de şarkım yakında çıkacak. Canım benim, inşallah çok başarılı olursun. Bugünü hatırlatırsın bana. Senin de doğum günün kutlu olsun. Fandomda değilim ama iyi ki doğdun. Hayatım. Yanlış yerdesin. Neredesin peki? Aktiflik istiyoruz Cemoş'la. Onu ben de istiyorum. Kim attı bunu? Kim attı bunu? Esra teşekkür ederim. Scott Pazar teşekkür ederim. Arkadaşlar teşekkür ederim. Eskileri yad ettim la be. La sen mi ben mi? Girme eskilere şimdi. Eskilere girmeyin. Benim burada gözümü yaşartmayın. Naz bu oğlum, bu nasıl hediye? Tövbe estağfurullah, korktum gerizekalı. Korktum lan. Bunu nereden buldun? Allah Allah. Yakalarım seni gelirsen bak. Bak ya, Allah aşkına yaptıklarına bir bakın ya. Cemre. Cemre yapma. Yapma, gözün öyle kalacak. Aslan mı oldun? <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Allah'ım ya Rabbim. Evet, son sekiz dakika kaldı. Heyecanlıyız. Eskilere girmeyin. Eskilere eskilere girmeyin. Eskilerden bahsetmeyin arkadaşlar. Lütfen, teşekkür ederim. Sağ olun. Furkan Demir teşekkür ederim hediyen için. Arkadaşlar düşünmeniz bile yeter bu arada. Hediye atmasanız bile olur. Ee, bugünün önem, anlam ve önemi benim doğum günüm oluyor olması. Haberiniz olsun. Ee, arada sırada birazcık donuyor olabilir. O da Cemre ne yapıyorsun? Bugün beni doğduğuma pişman etmeye yeminli misin? Neyse, size tabaklarımızı göstereyim. Roblox açılsın. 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 Roblox'un Türkiye'de Roblox Türkiye'de niye kapandı? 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 Roblox'u açın. Vallahi özledim. Roblox oynamayı özledim bu arada. Bakın her şeyi Roblox yaptım. Nasıl ama? Saçımı da dün kestirdim.
Son yedi dakika. Vallahi ben de heyecanlıyım. Bugün çok heyecan var. Eva var arkadaşlar. Eva da yayın açacak birazdan diye biliyorum. Yani o da sürpriz. O da sürpriz. Şarkıyı değiş. Şarkıyı öylesine açmıştım bu arada. Hani bir şey olsun diye açmadım. Herhangi bir şey açabilirim yani. Dur bakayım. Türkçe pop. Türkçe poplar. Türkçe poplar, Türkçe toplar.
Sen bana akıl,
Böyle şeyler mi açayım?
sen bana akıl ver Allah'ım, bende esamesi yok. Doğru olabilir mi gördüklerim, bir malumatım yok.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Bugün böyle komik şeyler olursa, e, böyle rezil anlar olursa edit yapmayın. Ama komik, nerede böyle düzgün, nerede güzel anlar var onları alın, kaydedin, paylaşın arkadaşlar. Ama diğerlerini de paylaşmayın, silin. Son silinenleri de silin, hesabınızı da kapatın. Şey, hesabınızı kapatmayın. O defteri kapatın. Abi bizim de hediyemiz, ah be okuyamadım ya. Dur bulacağım. Abi bizim de hediyemiz var ama daha ulaşmadı, sana onun için de yayın istiyoruz. Tamam. Geç gelen hediyeler için de yayın yapacağım arkadaşlar bu arada. Son beş dakika kaldı doğum günüme. Uhu. Çok heyecanlıyım. Son beş dakika. Eski saçın gibi yapsana. Yapayım. Harbiden ya, bir eski saç yapmam yok mu? Benim burama ne olmuş? Arkadaşlar olmuyor ya. Boş verin, boş verin ya. Böyle güzel. Boş verin eskiyi, boş verin. Yenisi burada. Ya ben ne açacağım ya? Doğum günü şarkıları açayım. Doğum günü. Doğum günü kutlu olsun. Olsun. Cellat yazayım bakayım çıkacak mı? Çıkmadı. Aa çıktı. Oha.
Mutlu yıllar cellat. Mutlu yıl.
<laughs> Bu ne oğlum? Bunu kim yaptı ya? Bu ne ya? Bunu kim yükledi ya YouTube'a?
Mutlu yıllar, mutlu yıllar sana. Cellat! Yapraklardan dallara nice mutlu
Oğlum bu nasıl şarkı ya? Bunu kim yaptı arkadaşlar? Şaka mı şoka mı bu?
yıllara. Cümle alem hasta olsun, üflediğin pastaya. Mutlu yıllar Cellat. Yeni yaşın kutlu olsun. İyi ki doğdun. İyi ki doğmuşsun Cellat. Tüm dileklerin gerçek olsun.
Ya bu şarkıyı kim yaptı oğlum? Şaka mısınız siz? Niye böyle bir şey yaptınız? Düzgün bir şey sanıyorum ben de. Biri hediye attı, kaçırdım bu arada ya. Kim attı, özür dilerim ya. Vallahi bu şarkıyı kim yaptıysa aklımı karıştırdı ya. Birisi attı da arkadaşlar kaçırdım. Kaçırdıklarımı aşağıda yazın size zahmet. Cellat'ın Betül, teşekkür ederim.
Cellat. Frambuazlı meyveli çikolatalı tüm pastalar sana helal olsun. Cellat! Hadi üfle artık. Söndür şu mumları. Oo.
Oğlum bu nasıl?
Artık üfle ve söndür şu mumları o zaman.
Aa, dur, dur. Dur.
<laughs> Beklemediğin yerden gel.
Ne yapıyor gerizekalı? Hadi başkaydı pastam.
Değiştirdik.
Gel sen de görün bari hadi. Hadi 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 sen de görün ya bari, hadi görün görün hadi.
Yok. Gel, bugün senin günün.
Ne yazmış? Arkadaşlar. Yaptığı şey söyleyeyim mi?
Bence önce dileğini dile.
Dileyim mi?
Hadi.
Bu şarkıyı kapatıyorum ben. Bu şarkı eşliğinde değil.
Bunun eşliğinde değil.
Tamam dur bari güzel bir şey açayım. Tamam neyse açmıyorum.
<laughs> Ben sana söyleyeyim.
Oğlum daha iki dakika var, doğmadım ki.
Biz erken başladık. Daha bitmedi. <laughs>
Ama şu an doğmadım, farkında mısın?
İşte benim için doğdun. Hadi.
Ha tamam dur. Dilek diliyorum.
Dile.
Şu elinde falan tut bari burada millet.
Ver bak. <laughs>
Şöyle tut. Aynen şöyle tut.
Şimdi.
Şimdi ben dilek dileyeceğim, tamam mı?
Hazırsan. Ay. Bu arada o kadar sıcakladım ki baksana bana.
Geçen bir
Gerçekten.
bir tane doğum gününde burada pasta savaşı olmuştu, hatırlıyorsunuz arkadaşlar. İyi ki şu an öyle bir şey olmuyor. Neyse başlıyorum.
Belki de oluyordur.
Öyle bir şey yok. Daha abla da yeni temizledi be. Tamam dur şimdi.
Dur.
Dilek dileyeceğim.
Sen doğmayı bekliyorsun. <laughs>
Doğmayı bekliyorum bu arada.
O zaman Papatya. Hadi bakalım.
Üstüne papatyam bu dilim senin yazmış.
Cellat'la A bir Türkçe.
Komik mi?
<laughs> Hiç değil.
Dursana, dilek dileyeceğim.
Hadi.
Bismillah. Şey dur, yanlış kanal.
<laughs>
Eee... E, e, tövbe estağfurullah. Ne oluyor? Evet. Diliyorum.
Vallahi ben üfleyeceğim bak.
Tamam dur, üfleme sakın.
Vallahi üfleyeceğim.
Üfleme.
Alkış yok mu hocam?
Reis, ben doğdum. Hadi yürü git lan şimdi. Hadi. Terbiyesiz. Ne yaptın bu pastaya? Sen bu pastayı kime yaptırdın?
Ahlaksız. Ellerimle yaptım.
Terbiyesiz. Ya bu ellerinle mi? Ya bu ellerinle mi yaptın?